Stratejist Halil Recber bizlerle. Merhaba Halil Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Uğur Bey.
Teşekkür ederiz. Bugün BIST yüz endeksi beş binin altında kapattı günü. Önemli bir geri çekilme yaşanıyor. Geçtiğimiz hafta da çok zayıftı. Siz fiyatlamaları nasıl görüyorsunuz acaba? Hangi seviyeler aşağıda destek olabilir şu an endekse?
Evet, e, Uğur Bey aslında e, Borsa İstanbul'un yedi iş günüdür aralıksız düştüğünü e, görüyoruz. Bu aslında Ocak e, döneminde yaşanan düşüşlerin e, istatistiksel olarak e, bir kez daha doğrulandığını bize gösteriyor. Ve şunu söyleyebiliriz, yaklaşık yedi iş gününde Borsa İstanbul yüzde on bir değer kaybetti. Tepki sonrası e, bu süreç olması önemli. E, teknik olarak da beş bin yüz seviyesi altında yapılan bu kapanış önümüzdeki günlerde e, sürecin zaman zaman tepkiler verse de beş binin altından belki tepki verme isteği oluşabilir yarın öbür gün ama genel e, trend açısından dönüp baktığımızda artık e, on dört on beş aydır devam eden bu yükselişin e, bir düzeltme dönemine girdiğini e, birçok istatistikte görüyoruz. Teknik olarak e, zaten dile getirmeye çalışıyoruz. Ocak istatistikleri yüzde altmış iki ihtimalle bir düşüşü gösteriyordu son otuz dört yıla dönüp baktığımızda. Tabii buna denk gelen iki bin on sekiz seçimlerine yönelik aynı şekilde Ocak ayında başlayan süreç ve şu an e, iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik tabloyla neredeyse birebir benzediğini söyleyebiliriz. Tabii konjonktür, ekonomik gelişmeler, politik gelişmeler bunlar işin e, belki e, biraz daha detaylı tarafı ama genel ana büyük resme dönüp baktığımızda e, bu senaryo önümüzdeki süreçte de borsanın düşüşünün devam edebileceğini gösteren e, önemli bir kanıt olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü e, şunu da söyleyebiliriz. Daha önceki yükseliş dönemlerine dönüp baktığımızda borsanın on dört aylık devam eden yükseliş süreci içinde e, özellikle son iki yılda belki otuz altı yıllık borsa tarihinde çok ciddi olarak rekor yükselişler de gördük. E, bunların en önemlisi, önemlilerinden bir tanesi Borsa e, İstanbul tarihinde on dört iş günü aralıksız, yani neredeyse üç haftaya yakın bir süre aralıksız yükseliş göstermişti bu on dört aylık süreç içinde. Ee, yaklaşık e, beş defa altı günlük yükseliş, üç defa yedi günlük yükseliş görmüştük. E, şimdi bu seri güçlü yükselişler, güçlü trendler içinde olduğunu e, sık sık dile getirdik sizlerle yapmış olduğumuz programlarda. Ama son dönemde yaşanan bu e, kar realizasyonuna yönelik süreçte bize hemen şu hatırlatmayı yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, en azından şu an yaptığım çalışmada bunu söyleyebilirim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki bin yirmi üçe, yani günümüze gele, gelene kadar ki süreçte Borsa İstanbul'un e, yedi günlük düşüşlere e, alışık olduğunu görüyoruz. Neredeyse bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin iki, iki bin bir yılında iki defa, iki bin bir kriz de buna dahil olmak üzere, iki bin beş, iki bin altı ve iki bin on bir yıllarında da e, bu tür düşüşler yaşadığını görüyoruz. Yani yedi gün aralıksız düştüğünü görüyoruz. Bunlar önemli trend hareketleri, trend değişimleri, e, ileride oluşabilecek büyük fiyatlamaların da habercisi olduğunu görüyoruz. Tabii e, Borsa İstanbul'da geçmişte aralıksız on bir iş günü düşen günler de olduğunu görüyoruz. iki bin öncesi, iki bin yılı e, geldikten sonra pek rastlamadık ama en önemli düşüşlerden bir tanesi de sekiz iş günü. Yani yarın da Borsa İstanbul düşüşüne devam edecek olursa bu e, şöyle söyleyebiliriz. sekiz iş günüdür düş, düşüş süreci bize neredeyse en son e, iki bin on üç gezi olayları sürecinde sekiz iş günü bir düşüşü gösteriyor ki burada yüzde yirmi dörtlük düşüş görmüştük. İkinci düşüşte yine e, iki bin sekiz yılı içinde olan bir e, düşüşü gösteriyor. sekiz iş günü aralıksız düşüş. Yani Borsa yarın İstanbul, Borsa İstanbul yarın e, sekizinci iş gününü e, düşüşte tamamlayacak olursa bu aynı zamanda e, seçim dönemine girdiğimizin de bir işareti olacak ki piyasa e, oluşabilecek ileride e, gerek beklentileri gerek riskleri e, şimdiden fiyatlamaya başlamış olacak. Ama şunu söyleyebiliriz tabii ki çok önemli orta vadeye yönelik mesajların olduğu ortalamalar bölgesindeyiz. Bu ne anlama geliyor? Bu beş bin seviyesi üzerinde kapanışların e, oluşmadığı sürece önümüzdeki süreçte biz daha önce de bahsetmeye çalıştım. E, böyle istatistikler var. Ara tepkilerle birlikte bu düşüşün devam edebileceğini söyleyebiliriz. En azından e, on iki Ocak'ta görmüş olduğumuz dört bin altı yüz seviyesine doğru, beş bin seviyesi altında kaldığımız sürece dört bin altı yüz seviyesine doğru potansiyel hedefe devam edeceğiz. Ama yarın beş bin elli, beş bin yüz gibi bu seviye üzerinde bir kapanış görecek olursa biraz daha kısa vadeli stabil bir dönem söz konusu olabilir ama arkasından tekrar satışların gelme olasılığı, biraz önce saymış olduğumuz gerek seçim istatistikleri bin dokuz yüz doksan birden günümüze gelene kadar süreçte, gerek dünya konjonktürü gerekse e, seri düşüşler, ardışık düşüşlerin e, yapısı itibariyle dönüp baktığımızda e, süreç biraz daha e, geri çekilmeye müsait olacak gibi gözüküyor. Bu anlamda da yükselişleri belki bilanço sezonu olması sebebiyle zaman zaman yaşanacak yükselişler, bunların da tepki fırsatı, yani daha doğrusu tepki ve satış fırsatı olması ihtimalini e, konuşuyor olacağız gibi gözüküyor Uğur Bey.
Bu, bu arada bugün işlem hacmi seksen dokuz nokta bir milyar T L olmuş. Hacimler de son günlerde düşmeye başladı. Son bir ayın ortalamasının altında olduğu görülüyor. Acaba hacimlerin düşüşü şu anki bahsettiğiniz bu fiyat dinamikleriyle bir arada değerlendirildiğinde bir sinyal veriyor olabilir mi? Sizce işlem hacimleri şu an piyasaya nasıl bir mesaj veriyor?
Tabii ki e, son dönem işlem hacmi bu anlamda tabii e, teknik anlamda dönüp baktığımızda katılımcıların e, piyasada e, tepkilere veya düşüşe nasıl tep- e, bir reaksiyon gösterdiğini de gösteren önemli bir e, konu. En azından benim şu an için gördüğüm kadarıyla Uğur Bey, piyasa e, ocağın ilk günlerinde hacimli bir geri çekilme yaşamıştı. Tepkiler de aslında e, katılımcı olmuştu ama e, acaba e, borsa tekrar yirmi üç Ocak'ta beş bin altı yüze kadar tepki verdikten sonra tekrar zirveyi görüp yeni bir hareket mi yapacak e, soruları gündemdeydi ama e, bu hareketin hacimle desteklenmediğinden e, bahsetmeye çalışmıştım. Ve e, süreç olarak da aslında e, büyük düşüşlerin, yani yüzde on dokuz, yüzde yirmilik düşüşlerin arkasından gelen tepkiler, daha doğrusu bu düşüşler bir trend değişimi işaretidir. Gelecek olan tepkilerde daha önceki tepeyi göremeyeceği için hacmin de burada e, yüksek olmaması ihtimalinden e, bahsetmeye çalıştık. Evet, şu an için o senaryo gerçekleşiyor. Hatta geri çekilmelerde zaman zaman hacmin de yükseldiğini görüyoruz ki bu da piyasada e, belki e, Ocak ayı boyunca yaşamış olduğumuz çok volatil durum, yani e, ortalama yüzde yirmilik bir marjda seyreden bir borsa gördük ve ayı da e, neredeyse e, eğer Ocak ayının ilk gününden itibaren dikkate alacak olursak kapanış neredeyse yüzde on ikiye yaklaştı. Yani yüzde on bir nokta dokuz gibi Ocak ayı eksiyle kapatmış oldu. Bu e, enflasyonla ilgili beklentiler, seçim dönemi, istatistikler, bunları işin içine kattığımızda evet, e, burada yeni yatırımcının da borsaya gelmiş olması, burada alıcının geliyor olması anlamında baktığımızda güçlü elin daha amatör ele veya zayıf ele e, bir yerde e, hisse senetlerinde arzı fazlalaştığı anlamında da yorumlayabiliriz. Yani burada bir el değişiminden bahsedebiliriz. Bu da zaman zaman geri çekilmelerin hacimli olmasına neden oldu. Çünkü marjlara dönüp baktığımızda çok da geçmişte yükselen trend içinde son döneme kadar, ocağın üçüne kadar gelen süreçte geçmişte olan günlük marjların üzerinde bir marj oluşmaya başladığını görüyoruz. Yani yükseliş döneminde özellikle son üç aya, ocağa gelene kadar son üç aylık sürece dönüp baktığımızda ortalama Borsa İstanbul yüzde iki ile ve işlem hacmi de makul düzeyde giderken satışlarla birlikte, ocağın üçünden sonra gelen satışlarla birlikte hem günlük marjın ortalama, yani volatilitenin ortalama yüzde dörtlere, yüzde üç buçuk dörtlerde geliştiğini, daha büyük geliştiğini ve hacmin de fazla olduğunu görüyoruz ki bu e, katılımın da olmaya başlamış olması ve e, bir şekilde marjın da yüksek olmasına neden oldu. Marj ve hacmin yüksek olduğu noktada e, tepki sonrası gelen son yedi gündeki düşüşü de dikkate aldığımızda gerçekten bir trend değişimine yönelik bir işaretmiş gibi gözüküyor. Onun için önümüzdeki süreçte hacimsiz düşüşler veya hacimsiz tepkiler e, olası olacak gibi gözüküyor. Çünkü el değişmiş gibi gözüküyor ama tabii daha orta uzun vade için e, vereceğimiz mesajlar veya görmemiz gereken seviyeler veya hareketler e, mutlaka olacaktır. Ama beş bin seviyesi altında kaldığı sürece Borsa İstanbul ya da beş bin yüz diyelim, beş bin yüz seviyesi altında kaldığı sürece e, borsada biz bu tür e, düşüşlerin devamını göreceğiz gibi gözüküyor.
Evet, özellikle bir miktar daha düşüş olabileceğinden bahsettiniz ve tabii geçen yıl borsa rakipsiz olduğundan dolayı pek çok yeni yatırımcı da dahil olmuştu piyasaya ki yatırımcı sayısı dört milyona ulaştı.
Tabii.
Ee, belki de ilk defa böyle bir düşüşle karşılaşıyorlar. Siz de bahsettiniz, aralıksız yedi günlük bir düşüş e, tarihsel olarak.
Doğru.
E, şimdi bu yeni gelen kitle sizce nelere dikkat etmeli? Özellikle vadeli işlemlerde kaldıraçlı işlem yapan da olabilir ya da kredili işlem yapanlar olabilir. Bu tarz endeksin yavaş yavaş düşüş trendi izlediği dönemlerde sizce yatırımcı nasıl bir strateji izleyebilir?
Tabii ki e, borsaya gelen yeni yatırımcı sayısına baktığımızda e, belki e, son iki yılda özellikle gelen yeni yatırımcı sayısına baktığımızda e, borsa iki bin yirmi bir yılına kadar neredeyse bir milyon yatırımcıyla e, yoluna devam ediyordu. Ama iki bin yirmi birden sonra gelen üç milyona yakın, neredeyse iki buçuk üç milyona yakın yeni yatırımcı borsanın son on yedi on sekiz aydaki, on altı on yedi aydaki e, yükselişinde de çok ciddi olarak bir e, trende katılım olması sebebiyle, alıcı olması sebebiyle e, önemli etki oluşturdu. Şimdi e, tabii bir kar realizasyonu dönemi olması sebebiyle de burada yaşanan kar realizasyonlarına dönüp baktığımızda e, yatırımcı şunu görmüş oldu, öğrenmiş oldu. Demek ki borsa sürekli yükselmiyormuş, kar realizasyonu da oluyormuş. Ne yapmalıyım sorusunu sormaya yavaş yavaş başladı. Aslında ocağın üçünden itibaren başlayan bu düşüşte öncesinde çok fazlasıyla uyarılarımız vardı. Tabii bu e, borsanın aşağı yönlü hareketinde kaldıraçlı piyasalarda e, yatırımcı zaten bir şekilde bu piyasaların riskini bilerek giriyor. Ama hiç bilmeden bu piyasalarda işlem yapmak büyük risk olduğunu zaten e, sık sık söylüyoruz. Sizler de zaten e, mutlaka e, yatırımcıları e, aydınlatıyorsunuz. Ama bu noktadan dönüp baktığımızda evet, e, bu aşağı hareketlerden veya düşüş trendinden e, faydalanılabileceğini de biliyoruz. Yani açığa satışlardan bahsediyoruz. Vadeli işlemler piyasasındaki işlemlerden bahsediyoruz. Ama burada en önemli risk Kaldıraçlı olmuş olması piyasanın burada aşağı yönden de faydalanılabilir. Ama e, yatırımcıların genelde şunu söyleyebiliriz profilini. Son e, iki yılda buraya gelen iki buçuk üç milyon yatırımcının net olarak e, amatör olması ve sadece piyasaların yükselişinden para kazanabilecek bir profile sahip olmalarını e, yüzde doksan ihtimalle söyleyebiliriz. Onun için burada yaşanacak düşüşler, eğer kredi bir işlem yoksa, kaldıraçlı işlem yapılmıyorsa orta uzun vade düşüncesiyle e, tabii güçlü sermayesi güçlü, sermaye yapısı güçlü, Borsa İstanbul'da çok rahat alım satım yapılabilecek e, olan hisselerde e, kalmak bu anlamda orta ve uzun vade için e, fırsatlar sunacaktır. Ama şunu da söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'un bu tür, bu tür seçim dönemlerinde veya yaşanan e, büyük düşüşlerde toparlama zaman aralığı, onu bir not olarak söylemek istiyorum, en az on iki ay olduğunu görüyoruz. Yani ne demek? Borsa İstanbul bu düşüşüne devam edecek olursa, bu süreç biraz daha devam edecek olursa e, en azından e, bu zirveleri görmesi veya üzerine çıkması istatistiksel olarak dönüp baktığımızda on iki ayı bulduğunu da unutmamak lazım. Onun için belki de yeni alış e, düşünmektense düşüşlerin biraz daha e, zamana yayılması şeklinde e, izleyerek, tabii ki uzmanlardan da görüş alarak, e, tabii ki kendileri de araştırarak veya finansal okuryazarlık eğitim konusunda kendilerini yetiştirerek bu noktada daha önemli e, bilgiler edinerek kendilerini geliştirebilirler veya izleyebilirler. Ama ben orta uzun vade için borsada orta uzun vade için düşünenler için bile önümüzdeki dört beş ayı iyi izlemek gerekir. Seçim dönemini e, görmek gerekir. Hatta seçim dönemini atlatmak gerekir diye düşünüyorum. Onun için yatırımcıya daha orta uzun vade için e, yeni alış yapması anlamında e, çok da e, iştahlı olmamalarını e, nacizane söyleyebilirim burada.
İki önemli sektör endeksi bankacılık ve sanayi için dikkat ettiğiniz önemli detaylar nedir onu da sormak istiyorum. Özellikle e, tabii bilanço sezonundayız. Gelen karlarla beraber fiyat kazanç gibi çarpanların biraz da düşebileceği e, ne ilişkin bir konsensus beklenti var ama acaba fiyatlamalar, şu anki salt fiyat hareketleri hem bankalar hem sanayi geneli için nasıl bir sinyal veriyor acaba?
Evet, geçen yılın lokomotifi hatta e, belki e, iki bin yirmi bir Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Nisan'a kadar ilk etapta bankacılık endeksi, özür dilerim, sanayi endeksinin önderlik yaptığını görmüştük. Bir dinlenme sonrası arkasından sanayi sektörü içinde tabii ayrışmalar söz konusu oldu ama endeksi buraya taşıyan da e, sanayi sektörü hisseleri oldu. Onu net olarak söyleyebiliriz. Çünkü büyüme verilerine dönüp baktığımızda da bunu görmüş olduk. Hatta o dönemde e, Lokomotif olan demir çelik hisselerinin borsayı geçen yıl e, Nisan ayına kadar getirdiği bir süreç söz konusuydu. Bankacılığın da bu sürece katılmadığını gördük ki bankacılık aslında iki bin on yılından beri neredeyse e, Borsa İstanbul tarafında endeks altı getiriye sahip e, sektör olarak karşımıza çıkıyor. Neredeyse halihazırda şu an bile dönüp baktığımızda Borsa İstanbul'da bankacılık endeksinin e, endeksten, yüz endeksten e, yüzde altmış neredeyse daha ucuz iş, işlem gördüğünü görüyoruz. Yani fiyatlama olarak çok ucuz ama bunun da tabii ki bir takım temel gerekçeleri söz konusu. E, yılın neredeyse e, üçüncü çeyreğine girerken Temmuz'dan sonra bankacılıkta oluşan çok ciddi bir ralli gördük ki bu Borsa İstanbul'u yukarıya taşıyan, borsanın devamına neden olan diğer sektörler dinlenirken en önemli etkendi. E, bankacılığın e, bu son dönem yükselişe katılmasıyla birlikte de e, en azından bu açığı biraz daha kapatmaya başlamıştı. Ama e, gerekçe olarak şu anki durumda değerlemeler çerçevesinde baktığımızda gerek bankacılık gerek e, sanayi tarafı e, halihazırda bir düzeltme dönemine girdiğini görüyoruz. En azından gelecek olan bilançoları da eğer e, dikkate alacak olursak, tabii ki bilançolar bu anlamda çok önemli olacak ama sonuç itibariyle biliyoruz ki e, bugün artık kamu e, kuruluşlarında dahil olmak üzere, özel sektöründe dahil olmak üzere enflasyonla mücadelede almış oldukları fiyat sabit, e, sabitlemesi, hatta e, bazı ürünlerde de e, indirime gidilmesi bu anlamda e, şirketlerin iki bin belki de yirmi üç yılının ilk üç ayı, ilk e, altı aylık sürecinde e, geçen yıl yaşanan o e, karların yazılmaması, yani bir yerde e, bu karları beklememek gerektiğini gösterecek ki şu an içinde sizin biraz önce bahsetmeye çalıştığınız, bahsettiğiniz daha doğrusu fiyat kazançların yeniden acaba çok mu şişti, tekrar e, yeni normaller olarak bakılıyordu, çok fazlasıyla abartılıydı. Acaba normale mi çekilecek, normale mi gelecek sorusunu gündeme getirdiğinde söyleyebiliriz ki burada e, gerçekten bu nokta önemli. En azından önümüzdeki süreçte on iki aylık bilançolara çok da fazla e, devamı gelecekmiş gibi ben zannetmiyorum. E, bu anlamda dönüp baktığımızda önemli olacak ama e, tabii ki orta uzun vadede, uzun vade için baktığımızda sürdürülebilir e, bir e, süreç olmadığını sık sık ifade ediyorduk ama yine de e, değerinde olan şirketlerin veya ucuz olan, ucuz olduğunu düşündüğümüz, ne kadar borsa yükselmiş olsa da, çok ciddi prim yapmış olsa da hisseler, ucuz olan veya ucuz olduğunu düşündüğümüz hisseler var. En azından bunlar üzerinden de e, bir takım değerlendirmeler yapılır. Onun için ben e, bankacılık sektöründe, sanayi sektöründe e, borsa kar realizasyonuna girdiği e, dönemi olduğunu düşündüğümüz için önümüzdeki süreçte e, biraz daha izle gör politikası izlemekte fayda var gibi gözüküyor.
Bir de e, yarın Fed, Perşembe günde E C B ve Bank of England'ın kararları var. Ve şöyle bir küresel hisse piyasalarına baktığımızda iki bin yirmi üç iyi geçiyor şu ana kadar aslında baktığımızda.
Evet.
Yani e, içeride bir negatiflik var ama mesela S and P beş yüz dört binin üzerinde, Nasdaq on iki bin puanı aştı.
Doğru.
Acaba yurt dışında bir boğa piyasasına ya da uzun vadeli yükseliş trendine bir giriş mi var acaba şu anda?
Şimdi yurt dışının boğa trendine girdiğini söylemek veya girme ihtimalini söylemek biraz erken. Ama şunu söyleyebiliriz. Geçen yıl e, biliyorsunuz dünya e, borsaları, Avrupa ve Amerikan borsaları yüz, ortalama yüzde yirmi beşlere kadar düşüş göstermişti ki biz burada çok ayrışan, pozitif ayrışan ülke e, borsası durumundaydık, e, konumundaydık. Şimdi burada e, yaklaşık iki ay önce e, dolar endeksinin yüz on beşleri zorladığı dönemde faizlerin de dörtlere ulaştığı, on yıllık faizlerin dörtlere ulaştığı, hatta Avrupa'da da iki buçuk üçlere ulaştığı bir süreçte oluşan e, tablo çok fazlasıyla abartılı fiyatlama getirmişti ve borsalarda da biz e, tekrar buradan bir dip yapıp son iki aydır bir yükseliş görüyoruz. Aslında bu yükseliş e, geçen yıl bugünlerde Dow Jones'un, Nasdaq'ın, S and P'nin, Almanya DAX diyelim, İngiltere birçok, e, İngiltere değil ama DAX diyelim, e, Avrupa'da bazı borsaların rekora devam ettiği süreçlerde buradan itibaren gelen satışlar sonrası son iki ayda yaşanan bu yükselişin bir tepki olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu tepki evet sanki biraz daha devam edecek. Çünkü yarın Amerikan Merkez Bankası Fed büyük olasılıkla faiz arttırımına devam edecek ama giderek bunun hızı azalacak. Belki de orada e, tutanaklarda göreceğimiz detaylar, e, satır aralarındaki e, açıklamalar çok önemli olacak. Ama şunu da söyleyebiliriz. Çok hızlı faiz arttırımı oldu, çok sert faiz arttırımı oldu. Bu yıl dinlenme dönemi olur. Hatta belki yıl sonuna doğru e, Amerikan Merkez Bankası'nın, çünkü ben kendi yaptığım analizlerde de çalışmalarda da bunu e, yaklaşık dört beş aydır söylüyorum. Giderek hızı az, az, azalacak. Hatta iki bin yirmi üç sonunda Amerikan Merkez Bankası faiz indirebilir e, noktasına gelebilir. Ama yarınki noktaya dönüp bak, konuyu, e, toplantıya dönüp bakacak olursak, evet burada da mesaj biraz daha yumuşak olacak gibi gözüküyor. E, önümüzdeki süreçte de tablo biraz daha yumuşayarak devam edecek gibi gözüküyor.
Evet. Halil Bey, çok teşekkür ederiz. Değerli katkılar için iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet.